Bir kış gününde pencereleri kapatmadıysak, kaloriferi yakmadıysak evin içinde ısınamayız, üşürüz, titreriz. Şartlar tamam olmalı, ancak ondan sonra insan o evde yaşayabilir, ayakta kalabilir. Müslümanlar da namaz kılıyorlar ama diyoruz ki Ya Rabbi bu namazdan haz alamıyoruz. Allahu Ekber deyince huşuya muhatap olamıyoruz, huşuyu kuşanamıyoruz. Neden böyleyiz diye Müslümanlar serzenişte bulunuyorlar. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerine baktığımız zaman huşu için de bir ön hazırlık yapmak gerekir. Yani çok şey yapmalı, namazın farzları, vacipleri vesaire ama bunun yanında namazda huşu yakalayabilmek için şuna da mutlak ve muhakkak dikkat etmek lazım. Nedir o? Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor radıyallahu anha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salla fi hamisetin. Bir bezin üzerinde Resulullah aleyhisselam namaz kılıyor. Fakat böyle şekiller var, motifler var. Öyle bir halının, kilimin üzerinde, örtünün üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyor. Onlara gözü değiyor. Sonra Efendimiz aleyhisselam namazı bitirince buyuruyor ki İzhebu bi hamiseti hadihi ila Ebi Cehmin. Alın bu benim seccademi, örtümü, üzerinde namaz kılmış olduğum bu yaygı neyse alın bunu Ebu Cehm'e götürün. Fakat Ebu Cehm onu Resulullah Aleyhisselam'a hediye etmiş. Efendimiz Aleyhisselam geri verince Ebu Cehm üzülecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hüsnü muamelesi buyuruyor ki وَأْتُونِ بِاَنْبِجَانِيَّ. Enbicaniye o da böyle yünden yapılan daha kalın bir kumaş var ama üzerinde böyle şekiller yok. Onu alın, onu bana getirin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhisselam niçin o halıyı geri gönderdiğini ya da kilim, örtü neyse geri gönderdiğini şu şekilde kıymetlendiriyor. Neredeyse o beni namazımdan, o huşudan alıkoyacaktı. Yani bunu söyleyen kim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, Efendimiz aleyhisselam huşusuna onlar engel olamaz. Ama şöyle bir ibare var. Hasanatul ebrar seyyatul mukarrabin. Ebrarın hasenesi mukarrabun makamında olanların seyyiyelerine denk olur. Efendimiz aleyhisselatü vesselam O yüksek derecelerden eğer az bir şey kaybına vesile olacaksa bunu kendi adına bir seyyiye görüyor. Ama bizim adımıza o hasene olur. Peygamber aleyhisselam adına bu bir günah değil, namazdan kopma, savrulma hali değil. Şuna işaret ediyor aleyhissalatü vesselam. Nasıl olur da bir an o şekillere gözüm takılır, Allah Teala'dan bir anlık bile olsa kopup o seccadenin üzerindeki şekiller, suretler, onlarla meşgul olurum. Hadis-i şerifin sonuna buyuruyor ki, Kuntu anduru ila alemiha ve ene fi salati fe ahafu en teftineni. Ben diyor o şekle, aleme bakıyordum namaz olduğum halde, namazda huşuyu kaybetmekten korktum, endişelendim buyuruyor aleyhisselam. Yani Efendimiz Aleyhisselam'da endişe var. O zaman evimizde hallar, şekiller, suretler, seccadeler, üzerlerinde motifler var. Namaz kılıyoruz. Camilerimize hallar alınıyor. Üzerlerinde şekiller, motifler var. Doğru değil kardeşlerim. Sade olmalı. Namaz, kıyamdasınız, secde mahalline bakıyorsunuz. Orada şekil görmeyeceksiniz. Görürseniz gözler kayabilir. Yani namazda kılıyorum, namazdayım. Niçin huşu problemi yaşıyorum? Neden haz duyamıyorum? Zevk alamıyorum namazdan? Eğer bu tür serzenişleriniz varsa, evet, buna engel olan hususlardan bir tanesi de seccadeler, hele duvarlar, oralarda resimler, suretler, şekiller olmayacak kardeşlerim. Yani dağ, manzara olabilir bunlar, ağaç resmi, ama onlar da önünüzde veya seccadenin üzerinde olmasınlar. Olmasınlar ki Allahu Ekber dediğimizde yerden semaya ruhumuz kanatlansın. Namaz kılarken daralmayalım. Namaz yüreğimizdeki daralmayı izale eylesin. İşte ihmal etmememiz gereken hususlardan bir tanesi seccade, şekilli, desenli, motifli olmayacak. Resulullah Aleyhisselam o haldeyken onu geri gönderiyor. Belki ona hiç engel olmamıştır ama Efendimiz Aleyhisselam bunu söyleyerek bana diyor ki, sana diyor ki sakın ha öyle seccadenin üzerinde namaz kılma. Kılarken, ayeti okurken Allahu Ekber derken gözün ona takılır. Bir an Rabbinden gafil olursun. Gafil olunca da savrulursun, namazdan haz alamazsın.